Aynen tahmin ettiğimiz gibi oldu. Hikmet'i Ateş öldürdü. Sonra Mert'le birlikte vasiyeti değiştirdiler. Serkan bütün bunları anlayınca gidip Ateş'i öldürdü. Sonra da intihar etti. Tabii bu sonuncusu biraz gereksiz olmuş ama.
Acele karar verme Selim. Bakalım Zeynep ne diyecek?
Merhaba. Arkadaşlar avukat Mert Bey'in ofisindeki telesekreterde Serkan tarafından bırakılmış bir not bulmuşlar.
Ne zaman bırakılmış mesaj?
Cesedi bulunmadan hemen önce.
Dinletebilir misin?
Tabii ki.
Dedemi babamın öldürdüğünü biliyorum. Olanlar için çok üzgünüm. Artık dayanamıyorum.
İşte aradığımız intihar notu ve itiraf bu olabilir mi?
İntihar etmemiş ki Selim.
Nasıl etmemiş?
Detaylı rapor az önce geldi. Rapora göre bir insanın kısa namlulu bir tüfekle Serkan'ın kendini vurduğu açıyla vurması imkansızmış.
Hadi. Hikmet'i Ateş, Ateş'i de Serkan öldürdüyse Serkan'ı kim öldürdü?
Bir daha dinletebilir misin Zeynep?
Tabii.
Dedemi babamın öldürdüğünü biliyorum. Olanlar için çok üzgünüm. Artık dayanamıyorum.
Notu nasıl bırakmış acaba?
Bir daha dinletsene Zeynep.
Dedemi babamın öldürdüğünü biliyorum. Olanlar için çok üzgünüm. Artık dayanamıyorum.
Duydun mu?
Neyi?
Bir daha versene. Dikkat et.
Dedemi babamın öldürdüğünü biliyorum. Olanlar için çok üzgünüm.
Sinyal sesine benziyor.
Yalnız kendisi şu anda çok iyi değil. Pardon.
Şimdi gitsek.
Kusura bakmayın. Saat 6'da yönetim kurulu toplantım vardı. Geç bile kaldım.
Bu sesi analiz ettirebilir misin?
Tabii ki.
İnsan kulağı 20 Hz ile 20 kHz arasındaki sesleri duyar. Sesi hatırlar, tanır, iki kişinin sesini birbirinden ayırt edebilir. Ama beyni yanılabilir, karıştırır ya da unutur. İşte bu yüzden kesinlikle onun sesiydi diye suçlanan, buna dayanarak mahkum edilen ama yıllar sonra başka deliller sayesinde masum olduğu anlaşılan pek çok kişi bulunur. İnsan kulağı ve beyninin ses teşhisi konusundaki zaaflarını ortadan kaldırmak amacıyla 1940'larda geliştirilen ve günümüz kriminal laboratuvarlarında yaygın şekilde kullanılan ses spektrografı, ses dalgalarındaki değişimi grafiğe dönüştürür. Elde edilen ses izi birçok ülkede tıpkı parmak izi gibi kimlik tespitinde kullanılır. Ancak ses izlerinin sadece %35 kadarından kimliklendirme yapılabildiğini, Her 100 kimliklendirmeden birinin hatalı olduğunu belirtmekte fayda var. Türkiye'de adli olaylarda ses tanımlama işlemi 10-15 yıldır yapılıyor. Jandarma ve polis kriminal laboratuvarlarımızda ses ve görüntü incelemeleri birimleri her sesin analizini yapabiliyor.
Oo Mert Bey, saat kaç ya?
Anlayamadım.
Saatinizi görebilir miyiz?
Tabii.
Çıkarabilir misiniz lütfen? Faruk. Merak etmeyin, saatiniz emin ellerde. Arkadaşlar inceledikten sonra geri verecekler.
Hapiste lazım olur muhakkak.
Biz de bu arada vasiyet işine gelelim.
Ne vasiyeti?
Hikmet Bey'in vasiyeti.
Hani şu değiştirdiğiniz vasiyet.
Ben vasiyet falan değiştirmedim.
Gülbin Hanım öyle demiyor ama.
Blöfünüzü fark etmeyeceğimi mi sanıyorsunuz? Benim sorguya ilk girişim değil bu.
Bunu da bir itiraf olarak kabul edebiliriz değil mi Selim?
Şimdi ben şöyle açıklayayım Mert Bey. Şimdi dikkat edin, çok bilimsel konuşacağım. Evinizde bulduğumuz saç ve diş fırçasının üzerinde Gülbin Hanım'ın DNA'sını tespit ettik. Gülbin Hanım ilişkiniz olduğunu itiraf etti.
Bu hiçbir şeyi ispatlamaz demeyecek misiniz?
Gerek var mı? İspatlamayacağını sizler de biliyorsunuz zaten.
Ama Gülbin Hanım'ın ifadesinde vasiyeti Ateş Bey'le sizin değiştirdiğini söylediğini bilmenize fayda var.
İsterseniz bir avukat çağıralım size. Ay pardon ya, siz avukatsınız zaten değil mi?
Artık daha fazla direnmeyin isterseniz. Elimizde Gülbin Hanım'ın yazılı ifadesi var.
Şimdi söyleyin bakalım. Vasiyeti değiştirmek gerçekten kimin fikriydi?
Aslında Ateş'in fikriydi. Hikmet Bey Demet'le evlenirse annesi kadar kendi de zarar görecekti.
Ateş Bey her şeyi biliyor muydu yani?
Aslında bilmiyordu. Sadece annesiyle olan ilişkimi anlamıştı. Ofisime benimle konuşmaya geldi.
Babamı daha fazla küçük düşürmene müsaade etmeyeceğim. Anladın mı? Bir an önce istifa edip çekip gideceksin hayatımızdan.
Neden? Suçum ne?
Skandal mı çıksın istiyorsun? Eğer babam bunları öğrenirse neler olabileceğini hayal edebiliyor musun sen?
Babanın anneni umursadığını mı zannediyorsun sen? Hem bize laf söyleyeceğine niye gidip ondan hesap sormuyorsun?
Babamın bunlarla ne ilgisi var?
Aç gözünü Ateş. Farkında değilsin olanların. Baban mankenden bozma oyuncuyla evlenmek için anneni boşayacak.
Yalan söylüyorsun.
Holdingi de Serkan'la Faruk'a bırakacak. Geri kalan mal varlığını da Demet'e. Sen bir hiç olacaksın. Anladın mı?
Babam böyle bir şeyi kesinlikle yapmaz.
<laughs> Yaptı bile.
Bu ne?
Babanın vasiyeti.
Vasiyeti okuyunca çok sinirlendi. Haklıydı da aslında böyle bir şey hak etmiyordu.
Sağ ol Faruk. Peki vasiyeti nasıl değiştirdiniz?
Vasiyet için ıslak imza şarttır ve imzanın gerçek olması gerekir. Holdingin yönetiminde olan Ateş Bey'in elinde acil durumlarda kullanılmak üzere Hikmet Bey'in imzası olan boş birkaç tane kağıt vardı.
Vasiyeti bunlara basarsan hiçbir şey anlaşılmayacaktır.
Basılı vasiyetten şüphelenebilirler. Pek öyle görülen bir şey değil bu, biliyorsun.
Elle yazılması şart değil. Islak imza olduktan sonra hiç kimse bir şey ispat edemez.
Ateş, çok tehlikeli bir şey bu. Eğer fark edilirse ikimiz de mahvoluruz.
İstersen babama annemle olan ilişkini anlatabilirim. Ne dersin? Kariyerinin yerle bir oluşunu izlemek çok keyifli olur.
Diyelim ki senin dediğini yaptık. Hikmet Bey fark etmeyecek mi?
Fark edecek zamanı olmayacak. Biliyorsun babam çok yaşlı bir adam. Çok içki içiyor. Her an kalp krizi geçirebilir. Bunu sen de biliyorsun.
Hepimizin başını belaya sokacaksın.
Ya avukatlık hayatına ve anneme veda edeceksin ya da bana yardım. Karar senin.
Yıllarca verdiğim emek boşa gidecekti. Öyle bir aileyi karşınıza aldıktan sonra ancak boşanma avukatlığı yapabilirsiniz.
Siz de sahte vasiyeti imzalı kağıtlara bastırıp notere onaylattınız.
Evet. Hikmet Bey'in hiç haberi olmadı. Zaten 2 gün sonra Ateş Bey Hikmet Bey'i öldürdü.
Ateş Bey'i niye öldürdünüz Mert Bey?
Anlayamadım.
Evden aldığımız ayakkabılarınızdan birinin altında Ateş Bey'in öldüğü yerde bulduğumuz kuma rastlanmış.
Bu hiçbir şeyi ispatlamaz.
Ayrıca ayakkabınızın altındaki toprak Ateş Bey'in ölü bulunduğu yerdeki toprakla aynı.
Yani Ateş Bey öldüğünde yanındaymışsınız.
Ne yani? Beni ayakkabımın altında toprak buldunuz diye mi suçluyorsunuz?
Aynen öyle.
Bu benim Ateş Bey'i öldürdüğümü ispatlamaz.
Toprak ve toprağın içinde bulunan kum aslında sandığınızdan çok daha güçlü delillerdir Mert Bey. Belki bilmiyorsunuzdur ama toprak ve kum doğanın parmak izleri gibidir. Aynen insanlarda olduğu gibi. Her bölgeye ait toprak birbirinden farklıdır.
Çok üstüne gitmeyin, biraz yavaş anlıyor, yazık. Ama siz isterseniz savunma tekniğinizi değiştirin. Ama her yol Roma'ya çıkar, haberiniz olsun.
Siz de iyi bilirsiniz, işbirliği ceza indirimi için oldukça işe yarar. İtiraf ederseniz sizin için daha iyi olur.
Tamam ama yazılı güvence isterim.
Oo, geç kaldınız Mert Bey. Onu Ateş Bey'den isteyecektiniz.
Ama itiraf ederseniz elimizden geleni yapacağımızdan şüpheniz olmasın.
Evet Mert Bey, sizi dinliyoruz.
Aslında niyetim Ateş Bey'i öldürmek değildi. Kaza oldu.
Of ya, bu adam başladı gene topu çevirmeye. Siz bırakın maçı daha fazla uzatmadan ben çakayım golü 90'a.
Tamam Selim dur. Tamam sakin olun. Mert Bey, kaza derken ne demek istiyorsunuz?
Aslında niyetim Serkan'ı öldürmekti.
Serkan'ı mı?
Vasiyet okununca Serkan bir şeyler olduğunu anladı. Babasının bir şekilde vasiyeti öğrendiğini, bu sebepten de Hikmet'i öldürüp vasiyeti değiştirdiğini düşündü. İlk zamanlar Gülbin onu kontrol edebileceğini düşündü. Ama yetmedi. Polise gitmekte kararlıydı.
Tabii uğruna çalıştığınız her şey yok olacaktı.
Vasiyeti değiştirdiğim anlaşılırsa avukatlık lisansım elimden alınırdı. Olay günü onunla konuşmak için okula gittim. Polise gitsen ne olacak? Sadece ailenin adını lekelersin.
O ad lekelendi zaten Mert. Biliyorum. Dedem öldürüldü. Eğer otopsi yapılırsa her şey ortaya çıkacak zaten.
İyi de büyükannem buna izin verir mi sanıyorsun?
Vermek zorunda. Çünkü dedemin mezarının açılması için başvuruda bulunacak.
Efendim? Buyurun Ateş Bey. O sırada öğleden sonraki toplantımızı iptal etmek için Ateş Bey aradı. Serkan'ın ava çıkacağını, kendisinin de daha sonra ona katılacağını söyledi.
Sen de hemen av evine gittin.
Serkan'dan kurtulmak için bundan daha iyi bir fırsat olamazdı. Gittiğimde tüfeklerden sadece birinin eksik olduğunu gördüm. Serkan'ın ava çıktığını, Ateş Bey'in de daha gelmediğini düşündüm. Daha sonra bir tüfek alıp ormana gittim. Onu bulmuştum. Uygun bir zaman kollayıp ateş ettim.
Yanına gittiğimde maalesef Ateş Bey'i vurduğumu anladım.
Tabii. Baba oğul aynı montu giyince sen de Tonga'ya bastın.
Beni asıl yanıltan av evinden tek tüfek alınmış olmasıydı. Serkan'ın avdan vazgeçip sete gideceğini asla düşünemezdim.
Ya sonra?
Hepsi bu.
Hadi ya. Serkan'ı siz öldürmediniz yani.
Hayır.
İkisi de aynı silahla vurulmuş.
Silahı ormanda bir yere attım.
Yok ya. Serkan'ın da işi gücü yok. Gitti silahı aradı buldu. Sonra av evine geldi kendini vurdu. Öyle mi oldu?
Avukat Mert'in telesekreterine bırakılan intihar notunun Serkan'a ait olduğu belirlendi. Ses spektrogramındaki 5 kilohertzlik çizgi halindeki titreşimin ise bir elektronik cihazdan geldiği anlaşıldı. Bu bir saatti ve hareket halindeydi. Elde saat uyarı seslerine ait bir veri tabanı olmadığından şu marka, şu model denemese de avukatın kolundaki saatin spektrogramı ile karşılaştırılmış ve birbirlerine tam olarak uyduğu saptanmıştı. Serkan'ın cesedi bulunduğunda kolunda saati yoktu. Geriye tek bir olasılık kalıyordu. Serkan intihar notunu kaydederken yalnız değildi.
Şimdi Serkan'ı nasıl öldürdüğünüzü anlatın bakalım.
Ateş Bey'in ölümünü bir başkasının üzerine yıkmanız gerekiyordu. Değil mi?
Ateşi yanlışlıkla vurduktan sonra tüfeği sakladım. Niyetim hala Serkan'ı öldürmekti. Bunun için iyi bir plan yapmalıydım. En başından beri Ateş Bey'i Serkan'ın öldürdüğünden şüphe etmiştiniz. Ben de bunu kullanacaktım. Serkan'ı arayıp dedesinin ölümü yüzünden ondan şüphelendiklerini söyledim.
Ne yani? Buna inandı mı?
Kafası çok karışıktı. Çok da üzgündü. İkna etmek çok kolay oldu. Av evinde buluştuk.
İyi de nasıl olur? Sana kaç defa söyledim, dedemi babam öldürdü.
Ama polisler senin yaptığını zannediyorlar. Seni yakalarlarsa içeri tıkarlar.
Bir şey yapamaz mısın peki?
Yurt dışına çıkmaktan başka çaren yok.
O zaman daha fazla şüphe çekmez miyim?
Sadece dava kapanana kadar. Yoksa içeri mi girmek istiyorsun?
<laughs> Delirdim mi? Orada bir gün bile duramam ben.
İyi işte. Davanın sonuçlanması belki aylar alır. Sen de o arada yurt dışında takılırsın.
Peki yurt dışına nasıl çıkaracaksın beni?
Önce dedeni babanın öldürdüğünü ihbar eden bir mesaj bırakman lazım.
Arayayım söyleyeyim hemen polise.
Saçmalama. Hemen tutuklarlar seni.
Sorguda dedemi babam öldürdü desen bile gerçek ortaya çıkıncaya kadar içeride tutarlar seni. Biz de aylarca mahkemelerde sürünür dururuz.
Kurtaramaz mısın beni?
Vallahi kurtarmayı kurtarırım ama içeride ne kadar kalırsın bilemem.
Hapse girersem ölürüm ben.
Tamam o zaman en doğrusu beni dinlemen.
Tamam. Ne yapacağız?
Benim ofisi arayıp telesekretere bir ihbar mesajı bırakacaksın. Dedemi babam öldürdü diye. Olanlar için üzgünüm. Artık dayanamıyorum falan dersin. Ben de bu akşam senin çıkışını ayarlarım. Arkandan polisleri çağırır, mesajını dinletirim. Sen de bu arada yurt dışına çıkmış olursun. Dava sonuçlanınca geri dönersin.
Sen söylesen polise.
Saçmalama Serkan. Ben aile avukatıyım. Ancak kendi sesinden olursa karşı dava açabilirim. Yoksa seni koruduğumu düşünürler.
Dedemi babamın öldürdüğünü biliyorum. Olanlar için çok üzgünüm. Artık dayanamıyorum. Şimdi ne yapacağız?
Peki gerçek vasiyet nerede?
Hikmet Bey ölünce yok ettim.
Peki Demet Hanım hiç sorun çıkarmadı mı?
Hikmet Bey öldükten sonra Ateş Bey, Demet Hanım'ın sponsorluğundan vazgeçmek istedi. Demet Hikmet'le ilişkisini açıklayıp aileyi rezil edeceğini söylüyordu. Bunun üstüne Ateş tekrar sponsorluğa devam etti. Ayrıca ona sus payı olarak da yüklü bir miktarda ödeme yaptı.
Anlayamadığım şey daha önce başarılı bir avukat olduğunuzu ve geleceğinizi asla tehlikeye atmayacağınızı söylediniz. Peki bütün bunları neden yaptınız?
Vasiyeti değiştirmesem Ateş Hikmet Bey'e Gülbin'le olan ilişkimi söyleyecekti. Bu da benim sonum olacaktı. En hayırlısının hepimiz için bu olduğunu düşündüm.
Ama hepiniz için en kötüsü oldu. Hikmet Bey ve Ateş Bey öldü. Siz ve Gülbin Hanım hapsi boylayacaksınız. Olan gencecik Serkan Bey oldu.
Mert Kırımlı, planlayarak ve tasarlayarak birden fazla adam öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Gülbin Cevheroğlu birden fazla adam öldürmeye azmettirmek ve yardım, ayrıca evrakta sahtecilik suçlarından toplam 25 yıl ağır hapis istemiyle yargılanıyor. Demet Aydın şantaj yapmak suçundan yargılandı ve cezaevine kondu.
Bu bölümde izlediğiniz ve aynı aileden üç erkeğin, dede, baba ve torunun canına mal olan cinayetlerin her birinin motifi paraydı. Ne yazık ki ekonomik çıkarlar dünyanın hemen her ülkesinde asırlardır kıskançlığın yanı sıra birini öldürmenin ya da öldürtmenin başlıca gerekçesi olmayı sürdürüyor. Dede Hikmet Cevheroğlu'nun ölümü başlangıçta doğal nedenlere bağlanmış ve defnine izin verilmişti. Durumdan şüphelenildiğinde hastaneye götürülürken alınan kanının hala muhafaza edilir olması imdada yetişti ve kendisine tansiyon düşürücü bir ilaç verildiği ortaya çıktı. Ülkemizde çok sayıda ölümün ardından aylar hatta yıllar sonra kişinin eceliyle değil de bir cinayete kurban gittiğini ileri sürenler çıkar. Böylesi durumlarda genellikle Hikmet Cevheroğlu olayındaki gibi biyolojik örnek bulmak mümkün olmaz. Tek çözüm mezarın açılması, yani fethi kabirdir. Türkiye, Fethi Kabir'e başvuran ülkeler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Aslında mezardan çıkartılan kemik, saç gibi kalıntılardan da bir sonuca varma şansı pek yok gibi. Cevheroğlu ailesinin her türlü sırrına vakıf olan avukat Mert'in Ateş ve Serkan'ın katili olduğunu gösteren üç küçük delil vardı. Bir ayakkabı izinin içindeki birkaç kum tanesi, Serkan'ın ses spektrogramına eklenen bir düz çizgi ve üçüncüsü Hikmet'in değiştirilen vasiyetinin üzerindeki birkaç sarı nokta. Başkomiser Orhan ve ekibinin dikkati ve kriminal laboratuvarın bilgi ve becerisi sayesinde önemsiz gibi duran ama büyük önem taşıyan bu deliller cinayetlerin aydınlatılmasında çok önemli rol oynadı. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.